Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Keyifler nasıl deyip hemen videoma bir geçiş yapmak istiyorum. Eldivenden ne çıkarsa slime challenge yapacağız. Dünyada trend haline gelmiş. Sizler de çok istek alan. Bakın arkadaşlarım, dünya çoktan aylar önce eldivenden ne çıkarsa slime challenge yapmaya başlamış bile. Belki onların challenge değildir. Kendi başlarına yapıyorlar. İzlemedim bile arkadaşlarım. Resimlerini gördüm. Çok hoşuma gitti. Bakın nasıl da güzel görünüyor. Bakalım benim hazırlamış olduğum eldivenin içinden ne çıkarsa malzemeleri beğenecek misiniz? Bu eldivenleri hatırladınız mı? Bugün kanalımda tekrar görmüş olmanız lazım. Sabah yayınlamış olduğum ki açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Popsy Slime Unicorn arkadaşlarım, MGA'nın yani LOL bebek üreticisinin bizler için üretmiş olduğu slime setini açmıştım. Daha doğrusu Buse açmıştı. İşte bu da benim. Bunu da ben bu videodan sonra açacağım arkadaşlarım. Challenge yapmıştık. Biri ona çıktı, biri bana. İşte bunu da ben açacağım. Ama şimdi şu günlerdir beklettiğim, bakın arkadaşlarım, bunları ben 3 gündür bekletiyorum. Hazırladım, bir türlü fırsat olmadı. Yapışmış bile. Bakın parmak yapışmış. Yeni hazırlamadım. Belki 3, belki de 4 olabilir arkadaşlarım. Bir türlü olmadı yani, yapamadım. Araya bir sürü videolar gelip durdu. Ama şimdi hepsini patlatacağım. Kesmeyeceğim arkadaşlarım. Keserek yapmayacağım. Hani parmak kesmek böyle bir içimizi acıtabilir. Ben patlatacağım. Patlatmak için önce bir sıkıştıracağım. Ama sıkıştırırsam herhalde buradan pırtlar. O yüzden iğne batıracağım arkadaşlarım. Ne dersiniz?
Harika fikirmiş.
Parmağı iğne batırmak da güzel değil ama bazen istemesek de sağlık testi falan yaptırmak zorunda kalıyoruz. Parmağımızdan kan aldırıyoruz. İşte onu anımsamış olalım deyip böyle minik minik parmaklarımıza. Wow.
Ne kadar düşüncelisin Gül abla. Ağlamak istiyorum. Çok düşünceli bir ablasın.
O zaman Buse'yi görünce aklıma geldi arkadaşlarım, çok özür dilerim. Kalbimi kabul edin. Bu videoda Buse olmayacak.
Ya.
Bu videoda sadece Buse bakacak bana.
Evet.
İmrenecek, özenecek ama bu eldivenleri, bu elcikleri ona vermeyeceğim. Muhteşem güzel malzemelerimiz var. Söylemeyeceğim. Sırasıyla vakti zamanı gelince hepsini tek tek açacağız. Arkadaşlar burada bir cılız bir el var. <laughs> Pek bir zayıf.
Çok cılız ya.
Hiç mi yemek yemedin sen? Size ne varmış? TK. Acaba ne? Hadi siz bilin.
Televizyon kumandası.
Olabilir. Başka?
Tape, kaset.
Türk kanunları.
Ah.
Evet. Hadi bakalım. Parmağımıza mı elimize batıralım hadi. Hadi patlasana. Olmadı o zaman. Malzememizi bu şekilde çıkaracakmışız arkadaşlarım. Olsun. Demek ki bu bir tecrübe. Allah'tan tıraş köpüğüymüş.
Aynen.
Temizlemesi kolay olacak. Gir içeri.
Ah.
Gir içeri. Evet, tıraş köpüğünü. Çok güzel fışkırıyor. Hem makas arkadaşlarım, kullanacağımız malzemeler bakın kaygan. Belki de tehlikeli olabilir. O yüzden makas yerine ve yazdım. Evet, yazdığım kalemin rengi de aşağıya çıktı.
Tıraş köpüğümü bitirdim. İlk malzememi, yani ilk eldivenimi patlattım. Tıraş köpüğü çıktı. Bunda ne varmış? Okudunuz mu? Sıvı sabun diyordu. Evet arkadaşlarım, gördünüz. Dünyada birçok kanal çok güzel bir şekilde yapmış. Demek ki çok fazla izletmiş. Sizlerden çok fazla istek alan bir videoydu arkadaşlarım. Eldivenden ne çıkarsa slime challenge istemiştiniz ama şu anda korku başladı bende.
Evet.
Demin ki malzemenin nesi vardı zaten cılızdı. Bana bir zarar dokunmazdı ama bunun çok sıvı. Her yeri batırmak istemiyorum.
Hani?
<laughs> Batırmayacağım. Bu sefer parmağı patladı. İşte böyle. Fıskiye. Olmadı. Parmaklardan malzemeyi çıkarmam uzun sürdü. Şöyle yapalım ve bütün malzemeyi buradan fışkırtalım. Acaba bu nedir? Mavi renkteymiş. Sıvı sabun yazıyordu üzerinde, değil mi? Evet, hadi bakalım. Fışkır, sıvı sabun neden çıkamadın bir türlü? Delikler küçük geldi arkadaşlarım, yetersiz geldi. Evet. Nasıl da köpürdü. Tıraş köpüğü, sıvı sabun. Devam edelim. Ne eklesek acaba? Burada da bir duş jeli varmış. Eldivenin içine mor renkte nasıl yakışmış. Hadi patlatalım. Bu sefer farklı. Ver elini dostum. El ele tutuşalım. Bu balon gibi olmuyor arkadaşlarım. Balon birden pof diye patlıyordu. Havası indi. Şimdi bakalım yeterli olacak mı bu kadar delik? Serinletici bir etkisi var. Çok güzel. Oo, çok güzel. Şu manav reyonlarında sebzeleri ıslatmak için yapılan fıskiyelere bayılırdım. Bu da onlara benzedi arkadaşlarım. Siz sadece suyla bile deneyebilirsiniz. Eldivenin içine su doldurup büyüklerinizin gözetiminde, hatta büyükleriniz patlatırsa delikleri onlar açarsa daha iyi olur. İşte bu şekilde arkadaşlarınızla birbirinizi serinletebilirsiniz. Çok eğlenceli. Evet, duş jelini de ekledik. Tutkal ekleyelim mi arkadaşlarım? Bakın parmağı da yapışmış zaten. Günlerdir bekle bekle. Ve şimdi bu karışımın içine tutkalımızı ekleyelim. Sen de ver elini dostum. Şöyle el ele tutuşalım. Aa, çok güzel. Evet. Hadi bakalım tutkal dökülsün. Yavaş yavaş slime'ımızı slime yapacak malzemeleri de eklemeye başladık. Tutkalın her damlasını almak istiyorum. Tutkal çok değerli. Çünkü yardımcı malzemelerimiz çok fazla. Tutkalımız az olursa slime'ımız fail olabilir. Evet, bu da tamam. Eldivenin içindeki bütün tutkalı aldım. Evet, şimdi sırada yeşil elimiz var. Arkadaşlar yalnız bu bir kinetik sand. Kinetik kum kullanacağız. Kinetik kumlar bana gerçek el tutuyormuşum gibi hissettirdi. Şimdi evet, bir sorunumuz var. Acaba iğne deliğinden kinetik kumlar çıkacak mı? Tabii ki çıkmaz. O yüzden daha fazla delik delip yırtmam gerekiyor eldiveni. Evet.
Parmaklardaki kinetik kumu da çıkartalım. Biraz zor olacak galiba. Hop. İşte bu da tamam. Sıradaki malzememiz saç kremi. Yoğunluk parmaklarda olduğu için bu sefer parmakları delelim. Böyle yaparken aklıma bir tekerleme geldi arkadaşlarım. Hadi hep birlikte söyleyelim. Nasıl yapıyorduk? O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş. Arabaya koş. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Gerisini bilmiyordum. Gerisini siz tamamlayın. Evet. Saç kremi çıkartmam biraz zor oldu. Evet, saç kremi de ekledim. Ellerim, masanın üzeri, arka fonum, lambalarım, her yer eldivenlerin içindeki malzemelerle kirlenmiş durumda. Bakalım sırada ne varmış? Altın el. Ben bu eli sıkarım. Selam dostum. Yazıyı silerim. Gayet güzel görünüyor. İşte böyle. Ya da anlaşacak mıyız bakalım dostum, gel. Hadi anlaşalım. Bu slime güzel olacak. Güzel olmayacak. Güzel olacak. Güzel olmayacak. Bence güzel olacak. Güzel olmayacak. İçinde sen varsın. Altın var. Güzel olacak. Altın köpüklü slime arkadaşlarım. Hadi bakalım. Altın köpüğümüzü de patlatarak slime karışımının içine ekleyelim. Arkadaşlar arka fonumun haline bakın. Mahvoldu her yer, mahvoldu. Bu görebildiğim, size gösterebildiğim başka yerlerde de var. Hadi bakalım. O yüzden bu video rekor bir like istiyorum arkadaşlarım. Beni kırmayacağınızı biliyorum arkadaşlarım. Sırada yazısı silinmiş bir esrarengiz malzememiz var. Gel dostum, senin elini tutayım. Çok güzel. Sanırım bu bizim aktivatörümüz. Yani renülü, renkli renülü su hazırladım arkadaşlarım sizler için. Şimdi ters çevirelim ve aktivatörümüzü slime malzemelerimizin içine dökelim. Kabın içindeki görüntü muhteşem. Bakalım slime aktivatörümüz bu kadar malzemeye etkili olacak mı? Ve bu kadar rengarenk. Gördüğünüz işte bir sürü renk var. Mavi, yeşil, lila, pembe, kırmızı, altın rengi ve birazdan turuncu toplar ekleyeceğiz. Ve bir de pembe slime ekleyeceğiz arkadaşlarım. Çok merak ediyorum bu slime rengi nasıl olacak. Şimdi sırada toplarımız var. Bu Instagram topları mümkün değil. İğne deliğinden geçmez arkadaşlarım. O yüzden patlatmayı deneyeceğim. Patlattım ve her yer Instagram topu oldu. Hadi bakalım dökülün hepsiniz. Evet, bu da tamam. Evet. Şu ana kadar eklediğim malzemelerin hiçbirini karıştırmadım. Slime'ı da ekleyeceğim. O zaman karıştıracağım. Gel slime dostum, senin de elini sıkayım.
Nasıl geçti bu 4 gün? Bu eldiven içinde sıkıldın mı? Yoksa eğlenceli miydi? Slime'la konuşan Gül abla dediğiniz duyar gibiyim. Patlatsa mıydık arkadaşlar? İğne yerine kalem ucu da olabilir arkadaşlarım. Türkiye'de ilk diyebilir miyiz arkadaşlarım? Evet. Türkiye'de ilk eldivenden ne çıkarsa slime içinde slime yapıyoruz. Evet, işte o an arkadaşlarım. Heyecanla beklediğimiz an. Bakalım bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra ortaya çıkacak olan kıvam ne olacak? Destek malzemesine, yani tamir malzemesine ihtiyaç duyacak mıyız? Evet, şu anda fail bir slime'la karşı karşıyayız arkadaşlarım. Henüz olan bir şey yok. Bu bir çorba. Ama hızlıca karıştıralım. Pes etmeyelim. Bunu çorba yapacak hiçbir şey yok içinde aslında. Sadece tutkalımız biraz az gelmiş olabilir. Çünkü diğer malzemelerin hepsini zaten slime yapımında kullanıyoruz. Ve pembe slime'ımız kayboldu gitti arkadaşlarım. Yeşil, kusmuk renginde bir slime var şu anda ekranda. Kötü. Ve sanırım slime'ımız olacak arkadaşlarım. Toparlanmaya başladı. Evet. Bütün karışım tek parça haline gelmeye başladı. Senkronize bir şekilde hareket ediyorlardı. Buna tabii ki bir destek malzemesine ihtiyaç var. O da ne olabilir? Tutkal. Evet, başka? Tıraş köpüğü. Başka nişasta. Slime'ımız cıvık olduğu için katılaştıracak malzeme desteğine ihtiyacımız var. Şöyle bakalım mı? Aslında çok da ele yapışmıyor. Yani yapışıyor da hani çok da durum vahim değil. Sadece arkadaşlarım ne dersiniz? Biraz daha aktivatör mü eklesem? Hani Renü. Bekleyin, hemen geliyorum. İşte geldim. Ekleyelim. Karıştıralım. Bakalım işe yarayacak mı? Yani elimden geldiğince tutkal eklememeye çalışacağım. Tutkalsız tamir yapalım istiyorum. Ama sanırım başarılı olamayacağım. Yani tutkal eklemek durumundayım arkadaşlarım. Bu renkte güzel bir slime olur mu? Dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlarım. Ama bir dakika, bir yorumunuz aklıma geldi. Arkadaşlarımdan birisi yazmış ki yorumlara. Artık pembe, mavi slime'lar istemiyoruz. Bize farklı renklerde slime yapın demişsiniz. İşte alın size farklı renkte bir slime. Buna ne renk diyebiliriz arkadaşlarım? Ve çok cıvık. Hadi biraz daha aktivatör. Dökelim dökelim dökelim. Kocaman devasa bir slime oldu. Ve sanırım şimdi olacak. Slime içinde slime. Slime yapmak için slime kullandık. Ve Türkiye'de ilk defa benim kanalımda eldivenden ne çıkarsa slime yaptık arkadaşlarım. Ben çok beğendim. Gayet güzel oldu. Evet, açılması güzel. Birçok arkadaşımız cıvık slime sevebilir. Ben de seviyorum. Ama şöyle elime yapıştığı zaman bir gıcık oluyorum. O yüzden bir denemem daha olacak. Bir tamir malzemem daha var. O da Feet Up ayak kremleri demek isterdim ama değil arkadaşlar. Bitmiş ayak kremimiz tıraş köpüğü olacak. Hadi bakalım tıraş köpüğü ekleyip tamir etmeye devam edelim.
Evet, sanki daha güzel oldu. İşe yaradı gibi. Biraz daha renk ekleyelim. Yoğuralım. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Sanırım tıraş köpüğü işe yaradı. Bakın. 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 Evet, yapışmıyor değil mi arkadaşlarım? Hadi o zaman karıştırma kabımızın kenarındaki tıraş köpüklerini bir iyice alalım. Ve artık şu karıştırma kabını terk edelim. Dev slime'ımızı şöyle size yayarak göstermek istiyorum. Eldivenden ne çıkarsa dev slime yaptık. Ve renk gitgide güzelleşiyor arkadaşlarım. Biraz önceki kusmuk rengi oldu. Ne rengi? Bu fıstık yeşili değil mi? Evet, tam bir Antep fıstığı yeşili. Slime'dan çıkan sesler muhteşem güzel. Benim gibi geveze bir slime oldu. Yalnız itiraf ediyorum, Instagram topları slime'ın içine çok da yakışmadı. Ve hala sanki biraz daha cıvık gibi. Ama ben bu slime'ı artık daha fazla tamir etmek istemiyorum. Belki yakında bir çöplük slime yaparız. Eklediğimiz diğer çöplük slime'larla onu tamir edebiliriz. Yani katı slime'larla ancak onu tamir edebiliriz. Çünkü gördünüz, tutkal ekledim. Tıraş köpüğü ekledim. Başka ne ekleyebilirdim arkadaşlarım? Tuz, diş macunu. Bunları eklemiş olsaydım herhalde daha da cıvıklaşıp çorba olurdu. Evet, tavsiyeleriniz Persil, Omo, bulaşık deterjanı. Evet, nişasta dediğinizi duydum. Evet, bu slime elime yapışan bir slime arkadaşlarım. Ama ben yine de beğendim. Batır, yağ gibi böyle kayan, açılan, ses çıkartan, baloncuk da olan harika bir slime. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlarım. Ama bir dakika, ne fark ettim? Tesadüf odur ki ojelerimle aynı renk oldu. Evet, tam bir balçık. Bataklığa düştüm, kurtarın beni. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, şimdi veda zamanı. Bu videoda eldivenleri patlatarak eldivenden ne çıkarsa slime yaptım. Yaptığımız slime işte bu şekilde fıstık yeşili renginde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Tabii ki tamirlik işleri var, birazcık cıvık olduğu için bu slime'ı ilerleyen günlerde tamir edeceğim. Tamir için ne kullanacağımı size soruyorum arkadaşlarım. Aşağıda yorumlarda bunu yazın arkadaşlarım. Bu slime tamir etmek için ne kullanabilirim? Hepinizin yorumlarını, önerilerini aşağıya bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi vedamızı birlikte yapalım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Motivasyonumu artırmak için videolarıma birer like bırakın. Ve videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Slime zaten balçık demek değil miydi arkadaşlarım? Balçığın içine düştüm, kurtarın beni. Bırakmıyor. Ve pardon, ne fark ettim? Elimizle de slime press yapabiliyormuşuz.